Değerli arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hedeflerinize kolay gitmek için benim de kuantum koçlukta, danışanlarda yaptığımız hedef listesinde dikkat ettiğimiz ve yerine getirdiğimiz hususları burada sizinle paylaşmak istiyorum. Burada aslında yıllar önce ilk çektiğim video yine çekim yasası ile ilgiliydi. Bugün ise en çok takıldığınız, en çok dikkat edeceğiniz ana hususları sadece sekiz maddede topladım. Bunları not alın ve bu konularda kendinize, hedefleriniz için bir check edin, bir kontrol edin lütfen. Çünkü en önemli hususlara madde madde değineceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak çekim yasası için hedeflerin kafanda net değilse, ne istediğini tam olarak bilmiyorsan, e, isteklerinde gel git yaşıyorsan bu tereddüt yaratır, netliği bozmuş olursun. O yüzden birinci madde, gerçekten ne istediğini sen net olarak belirlemelisin. Ve bu isteklerini de lütfen şu açıdan kontrol et. Bunlar seninle ilgili mi? Gerçekten kendinle ilgili mi? Senin yürekten istediğin hedefler mi? Yoksa acaba herkes sahip olduğu için herkesin gittiği yoldan mı gitmek istiyorsun? Yani başkalarında gördüğün şeyleri mi istiyorsun? Bunlar senin tekamül yolunla mı ilgili? Yani bunu nasıl ayıracağım diyebilirsiniz. Kalbinizden yükselen bir istekse, bunu kendinize çok ait hissediyorsanız, sizin olmazsa olmazınız gibi geliyorsa size ve ona ulaştığınızda gerçekten bir coşku hissedecekseniz eğer, kısa süreli haz değil, hazdan bahsetmiyorum. Haz daha çok egosal isteklerinizle ilgilidir. Bunlar çok kısa sürer onlara ulaştığınızda da. O nedenle ne istediğini gerçekten netleştir ve bunları gerçekten sen kalpten mi istiyorsun yoksa egosal bir istekle mi istiyorsun? Bunu check et lütfen. Bunu nasıl anlayacaksın? Gerekçelendir hedefini. Yani ne demek istiyorum? Bu hedef olduğunda, ona ulaştığında ne hissedeceksin? Gözlerini kapat ve sanki bugün o hedef olmuş gibi canlandır, hayal et ve ne hissettiğine bak. Çünkü duygu bizi o hedefe götüren daha kısa yoldur, anahtardır aslında. Bilinçaltı duygu hissediyorsak duyguların merkezidir ve bir hedefiniz size gerçekten pozitif duygular hissettiriyorsa ona ulaşmak istersiniz. O yüzden gerekçelendirden bunu kastediyorum. Ona ulaştığında ne hissedeceksin ve ne kazanacaksın? Bu işe girdiğimde kendimi doyumlu ve üretken hissediyor olacağım. Mesela arzuladığın işle ilgili.
Duyguyu gerekçelendir. Yani ne hissedeceksin? Bu sana ve çevrendekilere, sana ve bütüne nasıl hizmet edecek? Bunlara odaklan. Böylece gerçekten ne istediğini bulmuş olursun. Bunun bir yolu da eğer kararsız kalıyorsan ve ne istediğimi tam bilemiyorum diyorsan o zaman biraz kendini tanımaya ihtiyacın var demektir. Ama yine şuna bakabilirsin. Geçmişte yaşadığın deneyimlerle negatif dediğin ve artık yaşamak istemediklerini istemiyorum diye yazma hedef listene. Onunla şu açıdan bak. İstemediğin deneyimler sana bugün ne istediğini bulduran, seni netleştiren deneyimlerindir. İşte bunlar kendinde belki aşacağın ama aştığında daha rahat ulaşacağın ve senin tekamülünle ilgili konulardır. Senin hayat amacınla ilgili durumlardır. O yüzden geçmiş negatif deneyimlerinden ne ders aldığına çok iyi bak. Oradan aldığın derslerle bugün hedeflerini çok kolay ve güzel netleştirebilirsin. O yüzden ne istemediğine değil, ne istediğine odaklan. Ve istekleri yazacağız. Birazdan hedef listesini de söyleyeceğim. İkinci madde, ne istediğini ifade et. Bunun iki yolu var. Hem dua et, sesli olarak da ifade edebilirsin. Bu hedefleri istiyorum. Sonra bunları mutlaka yazıya dök. Çünkü yazarken göreceksin. Yazarken onu hem fiil olarak yazmış olacaksın, hem de onu tekrar görüyorsun. Bilinçaltına da bu hedefleri netleştirdiğini göstermiş oluyorsun. Ve somuta dökülüyor. Yani yazıya dökülüyor, bir kağıda dökülüyor. Bunun için hayal panosu da yapabilirsiniz. Ama mutlaka hedefleriniz için yazıya döktüğünüz bir hedef listeniz olsun. Yani bunları yaz. Ve bu hedeflere ulaşmış gibi bunları yaz. İstiyorum diliyle de yazma. Yani çünkü o zaman bunu bilinçaltın muhtemelen geleceğe erteleyecektir. Onu şu anda istiyorsun gibi algılamayacak. Olmuş gibi yaz bu hedeflerini. Zaten bu hedefe ulaştın. Zaten ulaştım. Ve ulaştığımda şöyle hissediyorum kendime gibi duyguyla da gerekçelendir bu hedefini. Ve ne istemediklerimize daha çok odaklanıyoruz ya. Ne istemediğini yazma. Onun tam tersi ifadeyi pozitif bir dille yaz ve ne istediğini net olarak yaz. Ve isteğini detaylandırırsan da çok iyi olur. Ama aşırı detaya da girme. Bu seni hem mükemmelliyetçiliğe sürükleyebilir hem kontrolcü olmanı sağlayabilir. Bu süreçte akışa bırakmanı da engelleyebilir. O yüzden biraz detaylandır, netleştir ve bunları yazıya dök lütfen. Hedef listen oluşmuş olsun. Üçüncü konu, bu hedefleri istedin, dile getirdin ama bu da tek başına yetmeyecek veya yazmak da tek başına yetmeyecek. Bunu söylerken veya yazıya döktüğünde bunlara itiraz eden, Olmaz ki diyen, içinde bu hedeflerin tersi yönde olumsuz inançları hissettiğin kalıpların var mı? Yani bunları yazarken ve söylerken bir taraftan da içinden iptal mi ediyorsun? İnançsızlığınla iptal mi ediyorsun? Oradaki duyguna bak lütfen. E, negatif düşünen bir iç sesin varsa, bunların zaten olmayacağını düşünüyorsan o negatif enerjiyi yaymış oluyorsun. Yani demek istiyorum ki sadece ifade etmek, olumlamalar ve yazıya dökmek yetmeyecektir. Eğer bilinçaltında bu isteklerinle ve hedeflerinle çelişen, çatışan, geçmiş öğrenmelerden de gelebilir, çocukluğundan da gelebilir, hak etmiyorumla ilgili de olabilir. Negatif inanç kalıpların var mı? Yani bilinçaltında negatif inançların varsa bunlar zaten blokaj yaratacaktır. Sen her ne kadar hani düşüncede istiyorum desen de eğer yeterince olumlama yapmıyorsan, hedef listeni inanarak okumuyorsan, yani o negatif düşüncelerini de dönüştürmüyorsan, ki bunu bunları dönüştürmenin pek çok yöntemi var. Kanalımda anlatmıştım. Eski videolarıma bakabilirsiniz. E, olumlamalarla da dönüştürebilirsiniz. E F T de yapabilirsiniz. İlgili birkaç videoyu ben açıklamalar kısmına bırakırım bu videonun. Dolayısıyla içinizde direnen, reddeden bir tarafınız varsa onu da dönüştürün demek istiyorum. Bu da üçüncü önemli konu arkadaşlar. Dördüncü konu, bu yönde, hedeflerin yönünde fark ettiğin negatif inançların varsa onların tam tersi olumlu düşünceleri kendine olumlama olarak seç ve olumlamalarını kendi ses kaydına al. Her gün en az iki üç kere olumlamalarını kendi sesinden dinle. Ve ulaşmışsın gibi zaten bu hedeflere imgeleme yap. Yani zihinsel canlandırma yap. Ee, o hayali kurabiliyorsan zaten bilinçaltın o hayale ulaşacağını daha çok hisseder, bunu gerçekleştirebilir. O nedenle imgeleme yapmak, zihne o görüntüyü, ulaşmak istediğin görüntüyü zaten şimdiden verirsen bilinçaltın ona daha çok inanır ve negatif inançlarını da bu arada dönüştürmüş olursun. Dolayısıyla imgeleme yapmak ve olumlama yapmak ile bu hedef listenizi destekleyin demek istiyorum. Ve beşinci konu, bu hedeflere ulaşmaya değer olduğunu hissetmek. Yani o hedefine layık olduğunu hissetmek. Onunla aynı frekansta mısın? Değerlilik duygun yüksek mi? O hedefe kendini layık görüyor musun? Yoksa hak etmiyorum inancı alt tarafta varsa bu seni hedefine gitmekte sabote edecektir. Aynı zamanda içinde bir şüphe olmasın.
Varsa şüphelerini de gider. Yani o şüphe hissediyorsan e, hedefine ulaşma yönünde nasıl bir şüphe, şüphe var içinde ve bu nereden kaynaklı? Biraz onun e, alt nedenine ulaşmaya çalış lütfen. O şüpheyi de gidermen gerekiyor. Değerlilik duygunuzu belki yükseltmeniz gerekecek. Layık hissetmiyorsanız o hedefe eşleşemezsiniz ya da eşleştiğinizde kendinizi sabote edersiniz ve yine onu elinizden kaçırabilirsiniz. O yüzden e, frekansınızın yüksek olması, hak ediyorum inancınızın yüksek olması gerekiyor. Fakat bu arada çok önemli bir husus var. Eğer e, geçmişte yaptıklarınızdan dolayı bir suçluluk duygusu duyuyorsanız, o zaman e, çok derinde her ne kadar istiyorum deseniz de, olumlama yapsanız da bu sizin o hedefle eşleşmenizi engelleyebilir. Yani hak etmiyorum inancına sizi sürükleyecektir. Değerlilik duygunuz yüksek olsa bile oraya ulaşmayı hak etmiyorum şeklinde hissederseniz, çünkü altta ve derinde bir suçluluk duygusu var. Dolayısıyla kendinizi sabote etmek, kendini cezalandırma alt programı çalışır. Bu yüzden geçmişle ilgili pişmanlıklarınız varsa bunları giderin. Helalleşmeniz gereken insanlar varsa bunları sağlayın. Veya kendinizi bu konuda, benim yine çok var burada kendini affetme ile ilgili videolarım var. Bunları da yapabilirsiniz. Önce kendi içinizde dingin olmanız lazım. Kendinizle barışık olmanız lazım arkadaşlar. Yani hak edişle ilgilidir örtüştüğümüz şeyler. Bizim karmalarımızla ilgilidir ya da darmalarımızla ilgilidir. Geçmişte ne ektiğimizle ilgilidir bugünkü örtüşmelerimiz. O yüzden örtüşmeyi sağlamak istiyorsak hedeflerimizle kendimizi önce arındırmamız gerekiyor. Yani kendinizi affedin. Geçmişte de affedemediğiniz insanlar varsa onların öfkesinden de özgürleşin. Bunlar sizin hem değerlilik duygunuzu arttıracak hem de hedefe ulaşabilirim duygunuzu arttıracak. Şüpheleri arka planda ortadan kaldıracaktır. Altıncı madde, tabii ki mutlaka yazdık, olumlama yaptık ama yapacağımız eylemler sadece bunlardan ibaret değil tabii ki. Hedefinize ulaşmak için kendinizi geliştirmeniz gerekiyor olabilir. Eyleme geçin, yani eyleme geçmeniz gerekir. Yazmak ve olumlama yapmaktan daha ötesi gerekir. Harekete geçmeniz gerekir. Hayatın içinde olmanız gerekir o hedef için. Ve hayatın içindeyken Hayatın akışına bakın. Akış sizi bu hedefinize gitme yönünde destekliyor mu arkadan? Yani hayat size kolaylık sağlıyor mu? Önünüzü açıyor mu? Siz akışla uyumlu bir şekilde mi acaba bu hedefleri gerçekleştiriyorsunuz? Yoksa hayata rağmen, bütün dirençlere rağmen bir inat gibi mi yapmaya çalışıyorsunuz? İnatlaşma varsa durun. Çünkü hayatla inatlaşamazsın. Bir şeyde ısrar edemezsin. Olmuyorsa da orada durman gerekiyor. Ya bir şeyleri fark etmen gerekiyor, ya geçmişi temizlemen gerekiyor, ya saydığım bu hususlardan birini halletmen gerekiyor. Çünkü o senin yolunla ilgili bir hedefse, o senin layığınsa zaten, hayat amacınla ilgiliyse ve kalpten istediğin bir istekse, egosal değilse, korku temelli değilse, hayat seni o konuda zaten destekler, akış seni destekler. Bunlar akışta emek verdiğinde kolaylıkla olacaktır bu hedeflerin. Yani bir hayatın dirençleriyle, aksiliklerle karşılaşmazsın. Bu da çok önemli bir bilgi. Buna mutlaka bakın. Hayatın işaretlerini okumak adlı önceden çektiğim bir video vardı. Onu da yine buraya bırakırım. Aşağıda açıklamaları da bırakırım. Mutlaka o videoya bakın arkadaşlar çekim yasası için. Ve yedi, aslında bunu yine söylemiş oldum. Hayatla uyum içinde olmak, akışa karşı değil, akışla beraber hareket etmeyi başarmak. Bu da çekim yasası için kontrol etmeniz gereken bir şey. Yani kontrolcülüğü bırakmak aslında çok önemli burada. O hedefin için enerjin yüksek, pozitif enerjide, senin enerjin yüksekse, sen arınmışsan, o hedefe seni motive eden gerçekten doyumlu gerekçelerin varsa, haklı gerekçelerin varsa, sen bunları zaten yaparken hem pozitif bir enerjide olursun hem de pozitif olasılıklarla eşleşirsin. Dolayısıyla işinin rast gitmesi dediğim konu, daha önce de başka videolarda bahsetmiştim bundan. İşin rast gider. Buna dikkat et. Hayatla uyum içinde bu hedeflerini gerçekleştirmeye odaklan. Bir yerde çabana rağmen hep bir tıkanma varsa, hep önüne bir set engel çıkıyorsa, bütün çabalarına rağmen orada durman gerekiyor. Orada başka şeyleri kontrol etmen gerekiyor. Az önce söylediğim konuları kontrol etmen gerekiyor. Bunlardaki pürüzü giderdiğinde o akışla beraber tekrar ilerleyebilir durumda olacaksın. Sekizinci ve en önemli konulardan biri arkadaşlar, buraya kadar okeyseniz, bundan sonrasında sürece güvenmen ve kontrolcü olmaman. Çünkü Kontrolcü olmak zaten hayatın o sistemine, akışına, o yani yasalara, rezonans kanununa senin güvenmediğini gösteriyor. Kontrol etmeye çalıştığını gösteriyor. Kontrol ettikçe aslında sen akışı bozuyorsun. Yani güvenmiyorum demiş oluyorsun ve kontrol etme çabasıyla bozuyorsun zaten bunu. O nedenle sürece tamamen güveniyor olmanız lazım ve teslimiyette olmanız lazım. Kontrolcülüğü bırakmanız lazım ve sonra da o hedeflerin en altına tüm bu hedeflerim şu tarihe kadar gerçekleştiği için teşekkür ediyorum ve şükrediyorum diye de altını bitirin ve altını da imza atın. Çünkü imzanızla da siz kendinize bir protokol yapmış oluyorsunuz. Bir anlaşma yapmış oluyorsunuz. Bunu imzayla kendinize söz vermiş oluyorsunuz. Teşekkür ederek, şükrederek o hedef listesini tamamlayın. Ve ara ara mümkünse her gün hedef listesini sabahları okumaya çalışın. yirmi bir gün bunu yapmaya çalışın. Sonra da akışa bırakın biraz süreci. Ve sonra akışta bakın nasıl gidiyor. Burada içinize odaklanmanız çok önemli. İçinizdeki blokajları, negatif sesleri hissedersiniz. Bir de hayatın işaretlerini okuyarak ilerleyin. Bunlar okeyse zaten hedefinize doğru gidiyorsunuz demektir. Çekim yasası ve rezonans kanunuyla hedefleriniz hayatınızda birer birer ve kolaylıkla gerçekleşir. Dilerim de gerçekleşsin. Bizim danışanlarla sürecimiz bittikten sonra en son danışanın hedeflerine göre, onun vadesine göre ne kadar zamanda gerçekleşecekse o hedefleri ortalama olarak biz bazen bir yıllık hedef listesi yaparız, bazen iki yıllık, üç yıllık hedef listesi yaparak bitiririz süreci. Ve e, bu söylediğim konuları da biz halletmişizdir zaten. Bazı danışanlarım döner bana bu şekilde. İşte Evrim Hanım bir sene sonra dönüyor ya da iki sene sonra dönüyor. Evrim Hanım sizinle bitirirken yazdığımız hedef listesi madde madde o bir yıllık hedeflerin hepsi gerçekleşti, inanamıyorum derler. O sürede gerçekleşmiştir. Hepsi veya çoğu. O yüzden sürece güvenin, kendinize güvenin, bu hususlara dikkat edin arkadaşlar. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.